Merhabalar sevgili Akrep, yükselen Akrep ve ay burcu Akrep olan arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. Bakalım bakalım 20-26 Mart haftası adına kartlarımız siz sevgili akreplere nasıl bir rehberlik sunacak diyoruz. Haydi bakalım. Evet, şöyle bir karıştıralım. Evet sevgili akrepler. Kafalar, gönüller pek bir karışık. Mücadele etmekten de yorulun, ya kavga da istemiyorum, ses patırtı gürültü de istemiyorum dedikleri bir durum söz konusu. Yeni evet başlangıçlar istiyorsunuz sevgili akrepler. Lakin bunu nasıl başlatacağınızı, nasıl bir değişiklikten geçeceğini kestiremediğiniz konular ve durumlar var gibi görünüyor. Kişisel etkileşimleriniz çok yoğun gibi görünüyor işin açıkçası. Tam olarak belki de birinin sizin hakkınızda ne hissettiği, ne düşündüğü, bunlarla tam manasıyla sezip, hissedip, fark etmenizle alakalı bir durum söz konusu olabilir. İlişkiyi derinleştirmek isteği ve arzusu mümkün olabilir. Bu ilişkiyi derinleştirecek, devamını getirttirecek, ilişkiyi daha özgür ve yaşanabilir hale getirebilecek bir takım hamleler düşünüyor ve bunu hayata geçirecek olabilirsiniz. Bir takım hani bir şey söylendi mi kafamdan atamıyorum onu. Zihnimi çok ciddi kurcalıyor. Takıntı haline getiriyorum. Bu benim alışkanlığım oldu dediğiniz, hoşlanmadığınız bir hal, hareket, durum varsa buradan da sıyrılma enerjisi verir işin açıkçası. Bilinçaltı çok güçlü, duygular çok güçlü. Dolayısıyla bazen davranışlar kontrol edilemiyor olabilir arkadaşlar. Burada bize şiddetle kartlar diyor ki lütfen ne hissedersen, ne düşünürsen, ne yaşarsan yaşa ama muhakkak ve muhakkak davranışlarını kontrol altına al dedi bize. Bir takım gizemleri çözmek adına da böyle bir ya da sırları, bizden saklanan, kafamızı kurcalayan şeyleri de ortaya çıkartmak için bir gündem olabilir arkadaşlar. Ortaya çıkartabiliriz yani, anlatabildim mi? Böyle gizlenen, saklanan, bilmediğimiz şeyleri gibi. Bazı da çok ciddi heyecan verici, bizi heyecanlandıracak, bizi böyle şevklendirecek, hevesimizi arttıracak bir takım güzel haberlerle karşı karşıya kalabilme ihtimalimiz var. İşte orada bazı konuşmaların bambaşka, hiç umulmadık yerlere gidilip yanlış anlaşılmalara mahal vermemesi adına da temkinli ve dikkatli, kontrollü gitmemiz lazım akrepler. Yeni insanlarla tanışabiliriz. Bir takım yolculuklara çıkabiliriz. Yeni bir takım başlangıçlar söz konusu olabilir. Başka başka bir şeyleri keşfedebiliriz biz hayat içerisinde. Öyle bir durum söz konusu. Hisler yine inzivaya çekildiğimiz takdirde, kendi hislerimizi dinlediğimiz takdirde zaten vizyonlar görme ihtimalimiz çok kuvvetli, muhtemel. Öyle bir durum var. Olaylara bir de farklı farklı perspektiflerle. Bu olay bundan dolayı çıktı. Bu kavga bundan dolayı çıktı. Ben bunun mücadelesini veriyordum ama bununla karşılaştım gibi birçok sorunu iç dünyanızda, kafanızda çözersiniz. Eksik parçalar mı var? Kayıplar mı var? Bunları tamamlarsınız. Puzzle'ın eksik parçaları tamamlanır bu hafta gibi bir durum var. Özellikle de hafta sonuna doğru böyle bir etki verir arkadaşlar. Aynı zamanda özel ilişkide, ikili ilişkide, cinsi ilişkilerde böyle bu ilişkilerle alakalı bir gündem söz konusu olabilir yine. Çok çekici olabilirsiniz. Çekiciliğiniz had safhada olabilir. Aynı zamanda hem bilinçli hem bilinçaltı zihni harekete geçer. Sezgilerle hareket edersiniz siz burada. Ama burada der ki hayallerine de dikkat et. Hayallerin, arzuların, isteklerin seni nasıl mücadelelerin, nasıl kavgaların içine sokuyor. Kendinle mi kavga ediyorsun? Hayatla mı kavgan var? Karşındaki partnerle mi kavgan var? Ne istediğine, ne düşündüğüne dikkat etmen gereken bir hafta. Aynı zamanda çok ciddi de eş zamanlılıkların olabilme ihtimalinin yüksek olduğu bir hafta arkadaşlar. Eğer siz bir kadınsanız bir erkek tarafından çok istenirsiniz. Eğer siz bir erkekseniz bir kadın tarafından çok istenirsiniz. Böyle bir durumda mümkün gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi Bazı konularda da özellikle hani maddi konulara da değinecek olursak şimdi şunu söylemekte fayda var. Siz zaten hani taşı sıksam suyunu çıkarım, becerikliyim, yetenekliyim, yaratıcıyım, sistemli de hareket ederim, planlı projeliyim de ben. Ama bir yerden sonra kafam karıştı mı, gönlüm bulandı mı da bir vazgeçiş enerjisi hemen böyle yakabiliyorum gemileri. Hemen vazgeçebiliyorum. O sahip olduklarımı gözüm görmüyor orada. Ben hemen bir dürtü geliyor bana. O dürtüyle vazgeçebiliyorum dediğimiz bir nokta var. Ama işte bu vazgeçiş bize kestirme yol getirir ve bize hüsran getirir işin açıkçası. Size zarar verecek eylemlerden uzak durmanız gerektiğini söyleyebilirim. Hani bazen akıl akıldan üstündür derler ama hiç de öyle olmuyor o işler. Hani birileri size böyle akıl verebilir, gel şu yolu dene, gel bu yolu bak daha çabuk elde edersin falan filanlar yapılırsa size emin olun kolaycılık yollarına sapmamak şarttır sizin adınıza. O yollara daha kolay bir şeyleri kolay hale getirmek adına böyle kestirme yollara, alengirli yollara, illegal ya da yollara sapıldığı takdirde orada çok büyük sıkıntılar çıkar dedi bize aynı zamanda bakın. Özellikle işte maddi dedik ya hani, çünkü zaten mevcut şartlarda böyle istem dışı bir ne yapacağız? Yokluk bilinci, zorlanıyorum, maddi de zorlanıyorum, manevi de zorlanıyorum, önümü göremiyorum, ne yapacağız, ne olacak? Hani belki statümüzü, konumumuzu, durumumuzu düşünüyoruz. Belki kazanacağımız parayı düşünüyoruz. Harcadığımız paralara yanıyoruz. Öyle bir durum da söz konusu ya. Şimdi burada der ki değerinizin de bilinmediğini düşünüyorsanız, hani bir şeyleriniz varsa, malınız, mülkünüz değer kazanıyorsa ama bir şekilde o değer kazanıyor ama benim alım gücüm de düşüyor dediğiniz noktalar var. Neye değer verdiğimizi ciddi ciddi sorgulayacağımız da bir hafta. Özellikle ilk 4 günü haftanın biz böyle neye değer verdiğimizi sorgulayacağız. Ne için bu kavga, ne için bu mücadele, neye değer veriyordum, ne oldu gibi. Anlatabildim mi? Ama şöyle bir şey var. Hakikaten kalkıştığınız bir işin ya da girişimin hakikaten çok büyük bir başarı potansiyeli olduğunu size de hani bu maddi kaygılar, endişeler de var ya, orada size maddi ferah da verme ihtimalinin çok yüksek olduğu. Orada ama güçlü, temelleri güçlü atın. Diyalogları sağlam kurun dedi bize. O temeller sağlam atıldığı takdirde orada muhteşem bir başlangıç söz konusu maddi fırsatlar doğrultusunda diyebiliriz.
Lakin burada iletişimle alakalı yanlış anlaşılmalara, böyle maksadını aşan konulara, böyle rekabete dönüşen diyorum ya, hani bu ben ne için, hani bu uğraş ne için, bu çatışma ne için dediğimiz noktalarda sanki karşılıklı birileri birilerine meydan okuyor. Ya da hani bir şekilde laf ebeliği mi ya da üstün gelmeye mi çalışmak? Ya da bu beyin fırtınası da yapıyor olabilirsiniz. Yani beyin sürekli adrenalin salgılıyor da olabilir. Uyur uyumaz ama beyin uyumaz. Öyle bir durum. Ama burada bize der ki senin sınırlarına, hani hayatında kişilere karşı belli bir takım sınırların var. O sınırlarının ihlal durumu söz konusu olabilir. Aynı zamanda biz eğer partnerin veya karşı tarafın bir takım özel sınırlarını ihlal ediyorsak bu da işte bize de duygusal ve şey olarak zarar verecek bir takım konulara sebebiyet verir. Yani ne siz kimsenin özel hayatına fazla o sınırları, belirlediği sınırları ihlal etmeyin. Çünkü sizi mücadele ettiriyor sonrasında. Niye girdin benim sınırlarıma diyor yani. Bu seni ilgilendirmez diyor belki de. Ya da siz o kadar fazla ödün veriyorsunuz ki sonrasında ne için, kim için bu kadar mücadele ediyorum. Sonra da bana had bildiriyorlar. Bak sınır bildiriyorlar. Metrekare ölçümü yaptırıyorlar bana dememek adına orada dikkatli ilerlemekte fayda var arkadaşlar. Kesinlikle. Ve siz bir konuda birilerine karşı da hakikaten meydan okuma dürtüsüyle hareket edebilirsiniz. Ama ben size derim ki evet, meydan okunabilecek çok zamanlar gelmiş geçmiş olabilir. Önünüzde de olabilir. Biraz daha ihtiyatlı düşünerek, geleceği düşünerek hareket ederseniz, çok daha ılıman hareket ederseniz faydasını görürsünüz. Yani fitiller ateşlenmeye gelmez bu hafta. Onu söylemekte fayda var. Çünkü kendimi doğru ifade edemeyebilirim bu hafta bir akrep olarak ve yanlış anlaşılmalara da mahal veririm. Dolayısıyla bu sefer gürültü gümbürtü olmaması adına daha dikkat edilmesi gereken bir durum söz konusu. Ve şöyle bir şey var burada aynı zamanda. Biraz böyle geriden hayatımızı izleyeceğiz sanki. Öyle bir şey var. Geri planda durup kendi hayatımızı izleyerek ben nerede yanlış yaptım, ben ne için emek veriyorum, ne için uğraşıyorum, bu hengame neyin nesi gibi ciddi manada kendimizi, ilişkimizi, işimizi, gücümüzü, kazandığımız parayı, kazanamadığımız parayı böyle bir sorgulama hali çok mümkün bu hafta sanki arkadaşlar. Böyle bir enerji var işin açıkçası. Ve şunu söylemekte fayda var burada.
İkilemde kalıyoruz biz arkadaşlar. Bu arkadaşlarımızın arasında olabilir, sevdiğimizle birilerinin arasında olabilir. Yani bir arada derede kalmışlık, ailemizle ilişkimiz arasında kalmış olabiliriz. Böyle yine aynı şeyi söylüyor. Şu iki kartım bana diyor ki ilişkiniz, iş ilişkiniz, özel ilişkiniz, aile ilişkiniz, her neyse bu ilişkiniz sizin. Bu ilişkinizde sağlıklı sınırlar belirleme ihtiyacı var. İstediğiniz kadar samimi olun, 100 yıllık olun, 20 yıllık olun, aynı aileden olun. Ama burada der ki bir şekilde sağlıklı o sınırları çizmek zorundasınız. Kopukluklar, sıkıntılar, hiyerarşiler buradan kaynaklanıyor dedi bize. Dolayısıyla da bakın hani belki fazla verici oluyoruz. Sonrasında da o vericiliğimizi sorguladığımız durumlar söz konusu oluyor. Bu da size duygusal manada zarar veriyor. Buralara dikkat etmekte fayda var diyerek haydi bakalım. Evet. Liderlik rolü üstlenmen gereken bir durum söz konusu. Artık parlayışın da söz konusu senin. Sevgili Akrep, toplum önünde konuşma, toplum önünde konuşurken de bak dikkatli olmamız gereken durumlar var. Önemli bir haberi duyururken, bir haber verirken dikkatli olunması gereken durumlar var. Küçük düşünmeden gözler büyük resimde olmalı kesinlikle. Ben niyetim bu, uslubuna ve adabına uygun bir şekilde. Vizyonum bu, niyetim bu, fikrim bu, dileğim bu, isteğim bu diye bunu dile getirebilme durumunuz söz konusu. Ama bu üst perdeden tartışmalara mahal verecek, size olmadık mücadelelerin sonrasında bir de kendimi savunmak zorunda kalıyorum dedirtecek durumlara getirmemeksizin yapılabilir. Bir de eleştiriler alabiliriz. O eleştirilere karşı da biraz hassasiyet söz konusu olabilir. Eleştiri almak istemiyorsak bu hafta biraz hayatı geriden, insanları geriden süzüp, inceleyip, tartıp, biçip o şekilde hareket etmekte çok ciddi fayda var diyerek bir sonraki hafta görüşmek üzere diyorum.